Mike Tyson ağır siklet boksunun en ikonik ve korkulan isimlerinden biriydi. Hızlı nakavtları ün kazanmıştı. Bundan dolayıdır ki lakabı gezegenin en belalı adamıydı. Gezegenin en belalı adamı lakabı ağır siklet boksörleri için önemlidir ve boksörler korkulan olmak isterler. Tıpkı Sonny Liston ve Mike Tyson gibi. Yıllarca birçok dövüşçü gezegenin en belalısı olmaya çalıştı. M M A'deki bir adam sadece işini yaparak bu lakaba erişti. Çocukluğundan beri sporun içerisindeydi. Spor onun tutkusuydu. Ailesine para kazandırmak için başladığı M M A'de birçok insan için tarihin en iyi isimlerinden biri oldu. Kızı vuruldu, kardeşi tarafından ihanete uğradı. Son yılların en belalı adamı, Son İmparator Fedor Emelianenko.
Is absolutely in the same categories of, you know, the Wayne Gretzky's, the Michael Jordans, the John Elways.
I think Fedor's the baddest motherfucker on the planet. That's what I think. I think that guy's a savage.
Fedor'un nasıl biri olduğunu videonun başında anlamamız için sizlere bir video izleteceğim. Hadi gelin izleyelim.
And there is a
Can Randleman take him down?
turns it around.
Oh!
Yeah! Oh my gosh! Right on his head!
Knees! He should knee to the head now!
Oh my God!
It's like he's hearing you, boss.
North-south position, unbelievable. We have the king of the slam sitting right beside us, and Quentin Rampage Jackson.
Oh, he got reversed!
Better north-south.
Oh, here we go.
There is, and it's over.
Oh.
Kevin Randleman'ın Fedor'u kaldırıp kafasının üzerine vurması ve Fedor'un hiçbir şey olmamış gibi oradan çıkıp Kevin'i pes ettirmesi. İşte arkadaşlar, bugün bu adamın hayat hikayesini sizlere anlatacağım. Videoya geçmeden önce hala videolarımı izleyenlerin birçoğunun kanalıma abone olmadığını görmekteyim. Abone olursanız sevinirim. Siz abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Fedor ringe yürüdüğünde ışıkların, kameraların ve çığlık atan hayranların zihnine girmediğini görebilirsiniz. Sıkılmış gibi gözükür. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamazsınız. O kadar odaklanmış görünüyordur ki Fedor'un mental gücünü hissedebilirsiniz. Peki kim bu adam? Fedor Emelianenko yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Ukrayna'nın bir eyaletinde dünyaya geldi. Babası Vladimir kaynakçı, annesi Olga öğretmendi. Maria adında bir ablası, Alexander ve Ivan adında iki erkek kardeşi vardı. Emelianenko ailesi disiplinliydi. Maddi durumları çok iyi değildi ve bundan dolayı birçok zaman patates yerlerdi. Çevresinde zaman geçireceği, eğleneceği aktivitelerin olmaması Fedor'un çocukken sürekli spor yapmasını sağladı. Tek eğlencesi spor yapmak, arkadaşlarıyla kavga etmekti. Arkadaşlarıyla ettiği kavgalar ciddi kavgalardı. Sert bir şekilde diğerini indirmek için yumruk atıyorlardı ve günün sonunda bundan zevk alıyorlardı. on bir yaşına geldiğinde Fedor güreş eğitimleri almaya başladı. İyi bir abiydi. Küçük kardeşleriyle de sürekli ilgilenirdi. Kardeşlerinden Alexander evin en sevilen çocuğuydu. Çok baskı yoktu üzerinde. Bu durum Alexander'ın daha özgür olmasını sağlamış ve suça meyilli biri haline gelmişti. Fedor kardeşinin gelecekte ciddi bir suça bulaşacağından korktuğu için onu da kendisiyle birlikte spor salonuna götürdü.
Сколько себя помню, с одиннадцати лет я занимался, начал заниматься борьбой, начал заниматься спортом.
И на протяжении всего времени я мечтал, хотел стать большим чемпионом.
Fedor söylediğine göre spora ilk başladığında yetenekli değildi. İyi geçmiyordu antrenmanları fakat çok çalışkandı. Sürekli antrenmanlar yaparak kendisini geliştirmişti. on bir yaşından sonra sürekli sporun içerisinde olan Fedor on sekiz yaşına geldiğinde askere gitme kararı aldı. Askerlik hem ailesi için hem de ülkesi için önemliydi. Fedor'un askere gittiği günlerde kardeşi Alexander kavgalara ve eylemlere karıştı. Sovyetler Birliği'nin kurulmasından sonra N K V D olarak bilinen gizli bir polis gücü tüm organize suçlardan ülkeyi temizlemeye çalıştı ve başarılı da oldular. Fedor'un askerliği devam ederken kardeşi Alexander polis tarafından yakalandı ve hapishaneye gönderildi. Gulag adı verilen çalışma kamplarının birinde organize bir suç örgütü ortaya çıktı. Kanun hırsızları. Suç örgütüne giren mahkumların omuzlarında yıldızlar olur ve mahkumların kanun hırsızlarından olduğu kanıtlanırdı. Fedor'un kardeşi Alexander'ın da vücudunda bu dövmelerden vardı. Kendisi suç örgütünün bir üyesiydi. Fedor Emelianenko askerde antrenmanlarına devam ederken kardeşi Alexander da hapishanede antrenman yapıyordu.
Я еще находил время для занятий, то есть дополнительно сам занимался штангой, подтягивался, ну, скажем так, физически. Развивался физически. Скажем, в армии креп духом а, и развивался физически. То есть я пришел уже, ну, не молодым мальчиком, к которому ходил, а уже молодым, скажем так, мужчиной.
İki yıl süren askerliğinin ardından Fedor ailesinin yanına döndü. Maddi durumları hala iyi değildi ve para kazanması gerekiyordu. Hayatı boyunca spor yapmıştı. Neden profesyonel bir şekilde dövüşmüyordu? Hayali bir şampiyon olmaktı. Eğer sevdiği işi iyi bir şekilde yaparsa ailesine yetecek kadar parası olabilirdi. Kararı kesindi. Fedor Emelianenko yirmi bir Mart iki bin tarihinde ilk M M A maçına çıktı. Rings organizasyonunda on bir M M A maçına çıkan Fedor bir mağlubiyet ve on galibiyet aldı. Kazandığı on maçının yedisinde rakiplerini bitirdi ve Pride organizasyonuyla iki bin iki yılında anlaşma sağladı. iki bin bir yılında Rings organizasyonunda sakatlandığı için hakemin durdurmasıyla maçı kaybeden Fedor iki bin on dokuz yılına kadar bir daha yenilmeyecekti. Fedor Emelianenko'nun Pride organizasyonundaki ilk maçı Semmy Schilt'a karşıydı. Semmy Schilt ilerleyen yıllarda K biri de kazanacak en iyi ağır sikletlerden birisi olacaktı kickboksta. yirmi üç Haziran iki bin iki tarihinde zil çaldı ve maç başladı. Fedor ilk roundda hızlı bir şekilde rakibini yere aldı ve yüzüne vurmaya başladı. Semmy Schilt'ı yerde kontrol ediyordu. Aynı senaryo ikinci roundda da devam etti ve üç roundun sonunda Fedor Pride organizasyonundaki ilk maçını hakem kararıyla kazandı.
iki bin iki yılının Kasım ayında Fedor Emelianenko Pride organizasyonundaki ikinci maçında rakibini ilk roundda bitirince kemer maçı için Antonio Rodrigo ile karşı karşıya geldi. Antonio tehlikeli bir rakipti. Son on üç maçının tamamını kazanmış, hatta buradan sağ çıkmıştı. Fedor için bunlar önemli değildi. O üç round boyunca rakibini yerde ve ayakta domine etti. Pride organizasyonunun yeni şampiyonu oldu. on altı Mart iki bin üçte Fedor kemeri beline geçirdi ve bir ay geçmeden kemerini bir kez de korudu. Bir ayda iki maça çıkmış ve ilkinde kemeri almış, diğerinde kemerini korumuştu. Fedor'un bir sonraki maçı Japon rakibi Kazuyuki Fujita'ya karşıydı. Fedor'u harika bir şekilde yakalayan Fujita Fedor'u sarsmış ve neredeyse bitirme noktasına kadar getirmişti. Kazuyuki'nin sert yumruklarından kurtulan Fedor geri döndü ve rakibini pes ettirdi. yirmi beş Nisan iki bin dört tarihinde M M A tarihinin en büyük organizasyonu olan U F C'nin ilk ağır siklet şampiyonu Mark Coleman Pride organizasyonunun da şampiyonu olabilmek için İmparator'un karşısına çıktı. Maçı iyi başlayan Mark Coleman Fedor'u yere aldı, ardından Fedor oradan kurtuldu ve giyotin ile rakibini yakaladı. Giyotinden kurtulan Mark son hamlesini yaparken kolunu kaptırdı ve Fedor U F C'nin eski şampiyonunu pes ettirdi. İki ay sonra Kevin Randleman'ın harika suplexinden çıkan Fedor, Kimura ile Kevin Randleman'ı da bitirmişti. Fedor'u özel kılan neydi? Kevin Randleman'ı da yenen Fedor on beş maçtır yenilmiyordu. Fedor'un sırrı neydi? Fedor, Moskova'dan on iki saatlik bir tren yolculuğu ile gidilen Osko'nun küçük bir maden kasabasında antrenmanlarını gerçekleştiriyordu. Burası Los Angeles ya da Las Vegas değildi. Gösteriş yok, paparaziler yoktu. Fedor için dinlenme yoktu. Bir gün dinlenmiyordu. Onun için dövüşçü yaptığı iş kadar iyiydi. Antrenmanları genelde ormanın içinde geçerdi. Herkesten uzaklaşır, basit ama yoğun antrenmanlar yapardı. Fedor'un kardeşi Aleksandr Emelianenko hapishaneden çıkmış, M M A'ye başlamış ve ilk üç maçını da kazanmıştı. on beş Ağustos iki bin dört tarihinde Alexander Mirko Filipovic ile karşı karşıya geldi. Mirko Filipovic tehlikeli bir sol kroşesi ve yüksek tekmesi olan biriydi. Alexander ile olan maçında Alexander'ı harika yakaladı ve çok ağır bir şekilde nakavt etti. Bu büyük abinin hoşuna gitmemişti. yirmi sekiz Ağustos iki bin beş tarihinde Filipovic Fedor'un karşısındaydı ve elleri kolları adeta bağlıydı. Çok iyi geçen karşılaşmada Fedor hakem kararıyla Filipovic'i yendi ve kardeşinin intikamını aldı. Yıl iki bin yedi olduğunda U F C Fedor'u bünyesine katmak istedi. U F C'de dövüşmeyen hiçbir dövüşçü M M A tarihinin en iyisi olamazdı. U F C en büyük organizasyon olabilirdi fakat iki binli yıllarda U F C yoktu.
Here's the thing, man, and, and I, I'm at a point now where I'm just so sick of talking about this guy because they make me so crazy that, that anybody would uh, consider this guy the best in the world.
Fedor için paranın bir önemi yoktu. Dana White önce çalıştığı dövüşçülere saygı duymayı öğrenmeliydi. Para her şey değildi.
Дана Уайт надо, Дану Уайту надо сначала научиться уважать людей, которые, с которыми он собирается работать. Уважать бойцов, прежде всего. А, только и всего.
Fedor için Dana White saygısız biriydi ve Fedor bundan dolayı U F C'de dövüşmek istemiyordu. iki bin yedi yılından sonra Pride organizasyonundan ayrılan Fedor başka bir organizasyonla anlaştı ve orada iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında eski U F C şampiyonları Tim Sylvia ve Andrei Arlovski'yi ilk roundda bitirdi. Tim Sylvia'yı bitirmesi sadece otuz altı saniye sürmüştü. Katıldığı organizasyon sadece iki etkinlik yapmış ve kapanmıştı. Fedor'un tekrardan U F C'ye geleceği konuşulsa da U F C patronuyla arasındaki sıkıntılar onun U F C'ye gelmesini etkiledi. U F C'deki tüm kapılar sonsuza dek kapanınca Fedor Strikeforce ile anlaşma sağladı. Çıktığı ilk maçında rakibini nakavt etti ve ardından sekiz yıllık yenilgisizliği son buldu. Üst üste gelen üç mağlubiyet ile birlikte Fedor Emelianenko Strikeforce'tan ayrıldı. İnsanlar onun eskisi gibi olmadığını söylüyorlardı. Kardeşi Alexander o günlerde işlediği suçlardan dolayı dört yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Emelianenko kardeşlerinin sonu geliyor gibiydi. iki bin on bir yılından iki bin on altı yılına kadar Fedor farklı organizasyonlarda beş maça çıktı ve hepsini kazandı. iki bin on iki yılında üç yıllık bir ara verdi ve iki bin on beş yılında galibiyetle tekrardan geri döndü. iki bin on altı yılında Çeçen lider Ramazan Kadirov'un dövüş organizasyonu çocukların da katıldığı bir dövüş düzenledi. Fedor bunu yanlış buldu ve organizasyona çocukların dövüşmemesi gerektiği ile ilgili bir çağrıda bulundu. Bir hafta sonra Fedor'un kızı okuldan dönerken saldırıya uğradı ve hastaneye kaldırıldı. Bu olaydan sonra Çeçen lider Fedor'un hatasını anladığından emin olduğunu iddia ettiği bir açıklama yaptı ve bir nevi kendisinin yaptırdığını açık açık söyledi. dört yıl hapis cezası alan ve o günlerde hapishanede olan Alexander'ın hapishaneden çıkmasına daha iki yıl vardı ve bir anda serbest kaldı. Hapishaneden çıkan Alexander, abisinin kızını vurdurtan Kadirov'un organizasyonuyla anlaştı ve orada maçlara çıkmaya başladı. iki bin on altı yılından sonra Frank Mir, Chael Sonnen, Tim Johnson gibi dövüşçüleri yenen Fedor Emelianenko yenilgiler de aldı ve onun efsane olduğu dönem çoktan bitmişti.
Fedor harika bir dövüşçü ve her zaman işini çok iyi yaptı. Kimilerine göre o M M A tarihinin en iyisi, kimilerine göre M M A ağır sikletinin. O, ailesine iyi bir gelecek sunmak için girdiği dövüş sanatlarına sırf U F C başkanı dövüşçülere saygı göstermiyor diye çok iyi paralar sunmasına rağmen kabul etmedi. Karakterini satmadı ve hep en sevdiği işi yaptı. Fedor Emelianenko M M A tarihine adını altın harflerle çoktan yazdırdı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.